Eylül!
Hmm. Ne yapıyorsun?
Notaları izlediysen arkadaşlara şey yapalım. Hı?
Video mu çekiyorsun ya? Arkadaşlar ya. Arkadaşlar mı?
Yok başkası. Allah Allah. Ne yapıyorsun Eylül?
Arkadaşlar mı okuyacağız? Ben ilk önce bir kendim okuyayım. Güller solmuş yine yine, güller açar mı kim bilir belki de de yine yine. Gülen güler ama hayat gülmez, komik bir şey vardı vardı, hava güler ve kalbim ısınır, patlarım uçurumdan atlarım atlarım atlarım. Enerjik olmasam da söylemek zorundayım. Arkadaşlar biz bunu kendimiz yazdık bu arada. Arkadaşlar böyle bir şarkı uyduralım dedik Yağmur'la. Hı hı yanmaktan bıktım arkadaşlar. <coughs> Boğazım.
Bakın nasıl bir göstereyim mi bak.
En azından Yağmur iyi bak. Hı hı yapıyorum ben.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın şu e, güler e, işte de, de yine yine mımı diyor var ya. Orası Eylül, şurası upuzun. Yani upuzun oluyor yine.
Yeni bir şiir yazacağız, onu da okumak ben ya.
Ben yazdım.
Bir dakika Yağmur bir şey söyleyeyim. Tamam. <laughs> Tamam arkadaşlar, diğer videonun böyle şeyi. Neden diyorsun?
<laughs> Arkadaşlar e, size mırır diye bir ses geldiyse o kedimiz mırıldanıyor da <laughs> göstermedik. Yeni kedi geldi. Yani bizim kedi.
Kedi mırıldamıyor. Yalnız Yağmur arkadan böyle pıf diye ses çıkardı.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ortada olsun diye tutturdu ama o ne osturur sesi gibi dedim.
<laughs>
Hele arada böyle pıf yapıyor, böyle sanki osturmuş gibi ses çıkıyor. Ben de tamam hadi Yağmur, sende de var burada. Yağmur'da da var ya. Tamam şimdi okuyacağız yağmur. E, yağmurları bir yere koymalıyız. Dulay ailesini bir yere koymalıyız. Buraya koy. Koy buraya. Buraya koy canım, buraya. Dulay ailesini tableti getir diyorum. Malduya ailesinin kim olduğunu bilmiyor bu. Size demiyorum bu arada. Size bakarak söyledim ya. Yanlış anlarsınız. Sen hem çekip hem yap okuyabilir misin ya?
Evet dur şöyle. Kapanmamış kapı.
Hayır. Gel bak. Gel. Ne yapalım? Bak.
Güzel tablet düşmez. Şu an bizi görüyorlar mı? Gözün kapandı. Aa. Peki Yağmur, biz en iyisi ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım buldum.
Şu şeyi al, şeyi al, onu al. Gel. Gel. Burada okuyacağız arkadaşlar. Gel. Şuraya koy onu, bunun arkasına. Koy bunun arkasına. Vallahi sinir ediyor bazen.
Bak akıla bak akıla.
Heh, bu burada dursun. Bu, bu kitap bunun şeyini yapıyor. Tamam. Şimdi buraya getir.
Ne yapıyorum ben ya?
Ben, Ben bunu notayı aldım.
Buraya mı? Dur ben de onu
Bir sandalye daha getirsene. Arkadaşlar yukarı bakıyor. Dur şöyle arkadaşlar durun. Arkadaşlar. Ha! <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an gözüküyor muyum acaba? Boğazım çok güzel oluyor çünkü hı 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 onu ben söylemiyorum şu an. Bak. Hı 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 hı. Hadi geç çabuk çabuk. Çabuk git çabuk. Arkadaşlar biraz daha yukarı kaldırdım.
Eh,
Sen gözükmüyorsun bu arada.
Ama.
Ha çikolata. Çikolata.
Çikolata.
Gel bir. Gözükme, gözükmüyorsun gel şuraya. Ya şu an gelmiş şöyle yukarı bakıyor insan arkadaşlarımız. O yüzden birazcık daha yukarı gel. Sen şu an fazla gözükmüyorsun gibi ama galiba gözüküyorsun şu an. Hı.
Hı?
Arkadaşlar şimdi okuyacağız. Ne yapıyor? Biz sanki Asuman çalışıcı gibi oturdum. <laughs> Bu da iyi dinlenme molasında yeter.
Ne yapıyorsun? Oraya hiç görünmüyor.
Tamam arkadaşlar biz söz Yağmur bak. Bak bu kez bak iyi yaptın tamam. Sonlarında iyi yapmaya başladın ama bak bu kez arkadaşlar var. İyi yap lütfen. Tamam hadi bak aynen de.
Gül.
<laughs> Hadi. Güller solmuş yine yine güller açar mı kim bilir belki de de yine yine. Gülen güler güler
Hayat gülmez.
<laughs> Komik bir şey vardı vardı. Hava güler ve kalbim ısınır. Patlarım uçurumdan atlarım atlarım atlarım. Güler solmuş yine. Güller. Güler güller açar mı kim bilir belki de de, de yine yine. Gülen güler ama hayat gülmez. Komik bir şey vardı vardı. Hava güler ve kalbimi ısınır, patlarım uçurumdan atlarım.
Güller solmuş yine yine. Güller açar mı kim bilir belki de de yine yine.
Gülen güler ama hayat gülmez. Komik bir şey vardı vardı. Hava güler ve kalbim ısınır, patlarım, uçurumdan atlarım, atlarım, atlarım.
Uçurumdan atlarım, atlarım, atlarım. Arkadaşlar ya biz şurada şaşırdık. Yağmur ama hayat gülmez diyor. Ben e, güler diyor. Bir şey diyor.
Bence hayat gülmez diyor, <laughs> sen güler diyorsun ya.
Tamam şey, bu, buraya okudu bizi. Tamam, bu da yapıyoruz arkadaşlar. Hadi. Burada bunların hepsini kendimiz yazdık. Şu kıtayı Yağmur yazdı. Bu kıtayı ben yazdım. Kıta mı deniyordu buna?
Ben daha uzun yapmışım.
Kıta demiyordu. Kıta şöyle olanlar kadar. Neyse boş ver.
Kıta bu, kıta.
Satır satır onu. <laughs> Tamam hadi.
Yok satır.
<clears throat> Dur. Buraya gü gü güler yazmışlar. Ben yanlış okuyorum onu. Tamam hadi.
Güler yani.
Sen güller diye oku. Bak buraya da L yapmamışsın.
Ya bir şey olmaz.
Sen güller diye okusun. Ay buradan başlıyorsun değil mi sen? İlk oradan başlıyorsun. O yüzden güller yazmışlar. Tamam hadi. Güller solmuş yine, yine güller açar mı kim bilir belki de yine yine.
Dert olmuş yine yine güller açar mı kim bilir belki de de
Gülen gülen güler ama hayat gülmez, komik bir şey vardı vardı.
güler hayat gülmez şey vardı
Hava güler ve kalbim ısınır, patlarım, uçurumdan atlarım.
güler uçurumdan
Atlarım atlarım.
atlarım.
Yağmur. Tamam neyse. Güller solmuş yine yine güller açar mı? Kim bilir belki de de yine yine. Gülen güler ama hayat gülmez, komik bir şey vardı vardı, hava güler ve kalbim ısınır, patlarım. Lan atlarım atlarım. Ya.
Güller solmuş yine yine güller açar mı kim bilir belki de yine yine. Gülen güller ama hayat gülmez. Komik bir şey vardı vardı. Hava güler ve kalbim ısınır, patlarım. Uçurumdan atlarım atlarım.
Yağmur yağmur.
Yağmur. <laughs>
Ya sen neden öyle yapıyorsun? Ağzını tutuyorum, sen de hı, ne bileyim e, şey yapıyorsun, böyle bekliyorsun. Ben diyorum ki e, hı, bağır diyorum, sen ne yapıyorsun? Biliyorsun. Ben de, ama biraz daha bağırsan daha iyi.
Annem kızıyor. Annem kızıyor.
Birazcık bu çikolata yiyeceğim.
Ben de yiyeceğim. Ben de.
Ha, bir ısırık. Çünkü enerji versin diye bir ısırık çikolata. Şöyle az bir şey ısıracağım.
Ay.
Hı.
Ne?
Ben de okuyorum.
Hadi az bir şey. Dur hele arkadaşlar da göstersin ağzıma.
Bak bak bak.
Arkadaşlar şu an görme burada yukarı bakıyor arkadaşlar. <laughs> Devam. Ben, ben şöyle bir şey düşündüm. İlk önce beraber söylemeyelim. İlk ben söyleyeyim, ondan sonra sen söyle. Ondan sonra beraber söyleyelim. Tamam.
Tamam tamam.
Güller solmuş yine yine güller açar mı kim bilir belki de de yine yine. Gülen güler ama hayat gülmez, komik bir şey vardı vardı hava güler ve kalbim ısınır, patlarım uçurumdan atlarım atlarım.
Güller solmuş yine yine güller açar mı kim bilir belki de de yine. Güller.
Gülen.
<laughs>
Ya Yağmur söyle ya.
Tamam.
Arkadaşlar video kapatsın istemiyorum.
Ya
Ya gülüyor ya, kapat konuşmuyor.
konuşuyorum.
Ya söyleme sen.
<laughs>
Ya arkadaşlar sinir krizi geçirtiyor ya.
Ama ne yapayım, annem kızıyor. Annenin sözünü dinlemen lazım o zaman.
Ya sen susuyorsun. E bak bunu okuyorsun bırakıyorsun.
Ama ama diyeceksiniz ama ben demeyeceğim herhalde.
Tamam o zaman bu da yapıyoruz. Burada şuraya da güller yap. Bu da oraya güler diye okunma.
Güller yazdım. Gür gür. Neyse ben güller yazdım.
Hadi. Hadi. Ben. Güller solmuş yine yine güller açar mı kim bilir belki de yine yine. Gülen güler ama hayat gülmez, komik bir şey vardı vardı. Hava güler ve kalbim ısınır, patlarım uçurumdan atlarım atlarım.
Güller solmuş yine yine güller açar mı kim bilir belki de yine yine. Gülen güler ama hayat gülmez, komik bir şey vardı vardı hava güler ve kalbim ısınır, patlarım uçurumdan atlarım
atlarım.
Arkadaşlar bunu doğru yaptık ama ben ya, Yağmur'u ben daha önce de keşke böyle yapıyorum. Çocukları okutmuş gibi böyle yapıyorum, ağlıyor. En iyisi ben bu dahakine böyle yapayım.
Ay.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Birazdan şiir videosu çekeceğiz. Ya zaten sinirliyim. Ya. Ne yaptın?
Ağzımın içine giriyordu şurası. Kamera kapandı mı acaba? Kaç dakika oldu?
Ha kapat şunu.
Şunu mu dedin sen?
Ha.
Arkadaşlar şunu mu dedin?
Dur şunu kapat şunu.
Ay Allah.
Arkadaşlar çok uzun oldu.
Allah kamera gidiyor. <laughs> Ters çeviriyor. Bir dakika, bir dakika.